Semt pazarına bir sürü ot geliyor. Akdeniz ikliminin ve Ege ikliminin güzel olan taraflarından bir tanesi bu. Doğa ana o kadar cömert ve o kadar bereketli, o kadar şifacı ki hangi otu tüketeceğimizi şaşırıyoruz. Bu otlar çok lezzetli ve çok güzel. En güzel şekli de bizim damak tadımıza göre börekler. Böreklerle enfes oluyor. Özellikle börekle süzme yoğurt tek başına hem doyurucu hem de çok besleyici oluyor. Dün tezgahtan karışık otlar aldım semt pazarından, 5 liraydı. Bir de gözüm teke sakalına takıldı. Bu otlardan istedim. Dedim ki 50 kuruş versem bana biraz ot verebilir misiniz? Kadıncağız o ot destelerinin içinden tek tek seçti ve bu teke sakalını bana verdi. Tek başına satılmıyor çünkü açık bir alana çıktığımız zaman işte az sayıda oluyor. Bu şekilde dağınık destelerden benim için topladı ve bir demet yaptı. Şimdi bununla yumurta pişirilebilir, cacığı yapılabilir. Bunlar çiğ olarak da tüketilebilir. En lezzetli hali yufkaya sarıp yemek. Biraz kilo aldırsa da bu yufkanın arasında çünkü her şey çok lezzetli oluyor. Biraz da üzerine pul biber ekildiğinde çok iştahla yiyoruz. Yeşil rengin verdiği sağlık, klorofilin bize şifası. Pul biber zaten çok faydalı hem zayıflamaya hem de bazı hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde. İkisi bir araya gelince oldukça cazip oluyor. Diğer isimleri yemlik, yelmik, yelmük, keçi sakalı, dede sakalı, bir sürü isim var. Her yerde değişiyor. Aynı ot ama söyleniş hali farklı. Hani böyle yazın erikleri tuzlar yeriz ya, aynı onun gibi böyle tuzlayıp yiyorlar. Yufkanın arasında yiyorlar. Çiçek açıyormuş ama ben hiç görmedim. Doğada onu da görmek gerekiyor. Rengarenk veya bazen de beyaz oluyormuş. Hazır yemek diye düşünüyorum ben bunu. Elimizin altında biraz ot varsa hemen kıyıyoruz. Biraz da yufka, yufkacılar parça kırpıntı yufka satıyorlar. Onlarla da yapabiliriz ya da haftada bir gün hamur yoğurup o hamur elimizin altında beklediğinde hemen kolayca herkesin lezzetle yiyebileceği bir ot böreği yapabiliriz. Benim çocuklarım ot böreklerini pek sevmiyorlardı. Böyle bol peynirli, işte sucuklu, tost tarzında, pizza tadında şeyleri seviyorlardı. Ama ben birazcık Peynir ilavesiyle, birazcık sucuk ilavesiyle, bol otla börekler yaptım ve onlar da artık ot böreklerini severek tüketiyorlar. Bazı ülkelerde tarıma da alınmış, yabani otlar kültüre alınmış. Yabani otları kültüre almanın faydalarından bir tanesi otun neslinin devamını sağlamak. Çünkü farklı sebeplerle bazen otlar tükenebiliyor. İklim değişikliği, insan faktörü, çevre faktörü gibi sebeplerle kültüre alınıp tarımı da yapılmış bazı ülkelerde. Bazı insanlar süs bitkisi olarak yetiştirmiş. Tıpkı lalede olduğu gibi. Laleyi de insanlar önce yiyorlarmış. Sonra saklamak için toprağa gömmüşler ve çok güzel çiçekler açtıklarını görmüşler. Sonrasında zaten yiyecekten ziyade süs bitkisi olmuş. Ama halen ilaç ve yiyecek olarak kullananlar da varmış. Yemeğini yapabiliriz. Mesela bulgur pilavına ya da pirinç pilavına birçok şey yakışıyor. Nasıl ki nohut, işte şehriye yakışıyor. Bu yeşil otlar da çok yakışıyor. Birçok ülkenin otlarla yapılan pilavları mevcut. Yoğurtla çok yakışıyor. Çok az şöyle haşlayıp şoklama deniyor buna. Kaynar suya atıp çıkartıp buzlu suya atıyoruz. Pişmeyi durdurmak ve içindeki yeşil rengin daha belirgin olmasını sağlamak için. Sonrasında yine limon ilavesiyle yiyoruz. Yani bu şekilde de tüketebiliriz. Çorbalara katabiliriz. Yoğurtlu çorbalara, sütlü çorbalara. Başka otlarla da gayet uyumlu. Mesela taze sarımsakla çok uyumlu. Pancarla çok uyumlu. Pancarı haşlayıp içine dede sakalı doğradığımızda kırmızı rengin albenisi ve yeşilin huzur veren rengi bizi hem içten hem dıştan besleyecektir. Önce gözümüz doyacak, sonra karnımız doyacak. Pancarla da ben teke sakalını, dede sakalını çok yakıştırıyorum. Kişnişle yakışır ama kişniş biraz sert karakterli olduğu için az koymakta fayda var. Bunlar bizim ülkemizin nimetleri, değerleri ve güzellikleri. Pek çok ülke bu bitkileri izole ederek ilaç yapıyor. Bizlere düşen görev de bu otları çocuklarımıza tanıtmak, bu otları korumak ve onları bir birey olarak görmek. Çünkü bu otların içinde yüzlerce bileşik ve element var. Hepsi de bize sağlık olarak dönüyor. Hatta hayvan dostlarımıza da artık bir sürü ilaç bu bitkilerden yapılıyor. Hayatımızda bitkiler ne kadar çok olursa onları o kadar çok sever, korur ve üretiriz diye düşünüyorum.